Anadolu'yu gezmeye devam ediyoruz. Şimdi Tokat Zile Uzunköy'deyiz.
Sağ olun ha.
Nasıl, ne diyorsun be? Anam diyerek konuşmak burada e, şivede bir başka.
Süper, böyle atmosfer için geliyoruz zaten İstanbul'dan biz.
Köyümüzün en güzel kızı.
Çok güzel, çok iyi gerçekten. Kelimeler yanında yetersiz kalır.
Niyaz ediyorum cümle canlar adına. Sevgili gençler, kültürümüzü bir sonraki kuşağa mutlaka ulaştırmamız gerekiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Sarı Baba yolumuzu yolsuza uğratmasın. Yeri eksilmesin. Yolun kadim olsun, kutlu olsun. Yolun açık olsun. Ağaların ağası Murat Akpınar için olsun alkışlar.